Hadi in çocuklar, evimize gidelim. <laughs>
Efekan ve Ali'yi evlat edindik.
Ali abi yürü kaçalım, yürü kaçalım.
Aa aşkım anahtarı unutmuşuz.
Dur hayatım, şöyle açarız.
Aa kafam kafam, biz anahtar mıyız ya, anahtar mıyız biz?
Canlarım işte evimize geldik, gelin hadi.
Siz sofraya oturun canlarım, ben de şu kapıyı bir tamir edeyim.
Ay çocuklar görüyor musunuz? Babanız ne kadar da güçlü.
Ne babası ya, o bizim babamız değil. Sen de bizim annemiz değilsin, bizim burada ne işimiz var?
Çocuklar, beni sinirlendirmek istemezsiniz öyle değil mi?
O zaman hadi soframıza oturalım, yemek yiyelim.
Kardeşim bir an önce buradan kaçmamız lazım bizim.
Geçin yavrucaklar, ben yemeğinizi getiriyorum.
Siz az önce kaçmak mı dediniz?
Yok yok, karnımız çok aç dedik, karnımız çok aç dedik.
Merak etmeyin yavrucaklar, yemekler hazır, karnımızı ailecek doyuracağız.
Hmm, çorba enfes gözüküyor.
E hadi o zaman, afiyet olsun, başlayalım.
İyi o zaman başlayalım.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Aa ne oluyor ya, çorba içiyorduk.
Çorba öyle içilmez, bu evin kuralları var, çorba böyle içilir.
Aynen öyle işte böyle içilir.
Tamam o zaman öyle yapalım.
Aferin, bir şeyleri öğreniyorsunuz. Bu evin kurallarına harfiyen uyacaksınız.
Uymazsanız cezasını çekersiniz.
Üstüm başım çorba oldu kardeşim, bu da ne yapıyorlar? Bilmiyorum Ali abi, bilmiyorum.
Canlarım nasıl ama çorbayı beğendiniz değil mi? Ellerime sağlık. Hadi yanaklarımdan öpün bakayım beni biricik, hadi bakayım. Aferin size canlarım, ne kadar mutlu bir aile olduk.
Sorma ya, ne kadar mutluyuz ne kadar. Efekan yürü kaçalım yürü.
Hayatım yemekler nerede kaldı?
Geliyor hayatım yemekler. Sen seviyorsun diye en sevdiğin yemekten yaptım.
Gerçekten mi? Hmm, hamam böceği çok severim çok.
Hadi çocuklar, afiyet olsun.
Hmm, leziz olmuş. Tam da kıvamında. Öyle değil mi çocuklar?
Uy, bu ne ya, ben bunu hayatta yemem. Ne lezzeti ya, bu yenir mi, yenir mi bu?
Ha? Hayatım, çocuklar yemeği beğenmediler mi yoksa?
Bilmiyorum, onlara sormak lazım. Yemeği beğendiniz mi çocuklar?
Hı, hı, beğendik beğendik. Çok güzel olmuş ya, çok güzel olmuş. Eline sağlık. Uf, bayağı da güzelmiş, bayağı güzel.
Hı, beğenmenize sevindim. Ben de bir an beğenmediniz sanmıştım. Hmm, bayağı da güzel olmuş. Ellerime sağlık.
Gerçekten harika olmuş hayatım, harika.
<laughs> Kardeşim ben galiba kusacağım. Uy. Ben de, ben de. Uy, uy. Ali abi yürü kaçalım evden, kaçalım. Uy, iğrenç.
Görüyor musun hayatım, yemeği çok beğendiler.
Görüyorum hayatım, görüyorum. Yavrucaklar çok beğendiler.
Evet ya çok beğendik, çok güzeldi ama doyduk biz.
Yavrucaklar da doyduğuna göre hadi o zaman sofrayı toplayalım.
Evet evet doyduk ya doyduk. Bir an önce sofrayı toplayalım hadi.
Ah tabii, çekilin çocuklar. Şöyle soframızı toplayalım. Hop, işte tertemiz oldu.
Abi bunların ikisi gerçekten kafayı yemiş Ali abi.
Hadi in canlarım, evcil hayvanlarımıza kalan yemekleri verelim. Onların da canları var sonuçta. Gelin hadi gelin.
İyi bari gidelim, bari hayvanlarla oynarız.
Korkunç bakıcı ailesi Efekan ve Ali'yi evlat edinmişti. Ama Efekan ve Ali bu durumdan hiç memnun değildi. Evden kaçmak için bahane arıyorlardı. Bakalım başlarına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Canlarım gelin gelin. Evcil hayvanlarımız da burada işte. Gelin yavrucaklar gelin.
Gelin bakalım gelin, yemek getirdik size, gelin bakalım.
Nerede? Yemek nerede? Karnımız aç nerede? Bir ay sonra sonunda yemeği getirdiler, getirdiler.
Ne? Siz evcil hayvan diye bunlara mı diyorsunuz?
Çok tatlılar değil mi?
<laughs> Alın bakalım yavrucaklar, alın yiyin. At aşkım sen de biraz, sen de at.
Çekilin, bana attı, bana attı. Ellerini döverim, çekilin.
Dur dur, ben de şunu atayım bari. Al yavrucuğum benim, al al.
Çekilin lan, çekilin o benim, çekil. Ellerini döverim, çekil, benim bu.
Yavrucaklar, siz de beslemek ister misiniz, alın.
Ne beslemesi ya? Manyak mısınız siz? Çıkarın şu insanları şuradan, çıkarın.
Ne oluyor lan? O pis ellerini demirden çek. Biz buradan çıkmak istemiyoruz, tamam mı?
Ha? Yavrucaklar cezalısınız. Bu yaptığınız çok büyük bir terbiyesizlik, yürüyün.
Bırak lan bizi, bırak. Siz kafayı yemişsiniz. Manyak herifler, bırakın bizi, bırakın.
Ulan bir ben yemek yemedim ya. Neyse önümüzdeki ay yeriz artık.
Bu yaptığınız gerçekten büyük bir terbiyesizlikti. Cezalısınız. Yıkayın ayaklarımı çabuk çabuk.
Cezalı olmasaydınız sizinle film keyfi yapardık ama cezalısınız. Yıka, güzel yıka, cezanı çek.
Yıkıyorum işte, yıkıyorum. Ha? Oluyor mu, oluyor mu?
Efekan yavaş ol. Ayaklarıma narin davran. Çok sinirlenirim bak.
Tamam ya yapıyorum bak yapıyorum. Uy leş gibi de kokuyor. Kaç aydır yıkamıyorsun sen bu ayakları.
Aferin Ali, gerçekten güzel yıkıyorsun. Yeteneğin var buna. Seni büyüyünce ayak yıkamacım yapacağım. Ama önce bunun bir üniversitesini okuman gerek.
Aha, aha, yaparız yaparız. Aynen aynen. Ulan ya bu şimdi kafasını patlatacağım onu istiyor ya. Bakıcı yeter mi ya yeter mi?
Ay, tamam tamam yeter be yeter. Yürüyün yatmaya gidiyoruz hadi, uykum geldi.
Karıcımın uykusu gelmişse benim de gelmiştir. Yürüyün, yatıyoruz. Son karar.
İyi de daha sabah akşam olmadı ki. Ne uykusu bu ne uykusu, nereye gidiyoruz?
Ah, ah, ah. Biz sabah uyuruz yavrucak. Sabah uyuruz. Baştan dediğim gibi bu evin kuralları var. Sizler de bu kurallara eşek gibi uyacaksınız. Kurallara uyacaksınız ve uyuyacaksınız. <laughs>
<laughs> Anladınız mı çocuklar espriyi? Uyuyacaksınız uyuyacaksınız.
Aha, anladık anladık, çok komikti. Bir şey diyeceğim, burada yatak yok, biz nerede uyuyacağız? Bu tabutların içinde mi yoksa?
Ha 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 ha. Çok komiksin Ali Cabbar ama saçmalama, onlar yetişkinler için. Siz daha ufak bir bebesiniz, o yüzden sizi ayaklarınızdan tavana asacağız. Gelin bakalım şöyle.
Ne?
Biz bunu nasıl uyuyacağız ha? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Şöyle bağladık mı işte güzel oldu. Gece rahat bir uyku çekersiniz şimdi. Ah, iyi geceler, tatlı rüyalar hayatım. Biz de yatalım hadi, geç oldu. İyi geceler canlar.
Ali abi ne yapıyoruz biz, ne yapıyoruz?
Ah bir bilsem kardeşim, bir bilsem, anlayamıyorum ki, anlayamıyorum.
Bunların ikisinin psikoloji bozulmuş ya.
Manyak bunların ikisi, manyak. Tabuta girip uyudular bir de.
Canlar, sesleriniz yüksek geliyor.
Beni buradan çıkarttırmayın bak, kötü olur, uyumaya çalışıyorum.
Bir şey yok ya, bir şey yok. İyi geceler, iyi geceler. Uyuyun siz, uyuyun. Ali abi uyusun bunlar. Biz de kaçalım buradan Ali abi, tamam mı? Kaçalım.
Tamam kardeşim, şimdilik sessiz ol, sessiz ol. Efekan uyuyorlar kardeşim, uyuyorlar. Şimdi buradan kurtulma zamanı. Hı! Hı, şunu çözsem bir. Hı, çözeceğim, çözeceğim. Hı, çözüyorum kardeşim, çözüyorum. İşte oldu.
Ali abi, Ali abi beni de kurtar, beni de çöz. Çabuk çabuk hadi Ali abi hadi.
Merak etme kardeşim, çözüyorum, çözüyorum. Gel buraya, gel gel çözeceğim.
Bu sesler de ne? Yavrucaklar, yoksa siz uyumuyor musunuz?
Hı, şey, uyuyorduk ya. Su içecektik, su.
Su mu içecektiniz? Burada zaten kocaman bir su var. Yoksa siz kaçacak mıydınız?
E, yeter lan yeter. Kaçacaktık lan, kaçacaktık. Gel yakala bakayım, gel gel.
Bu evin bir kuralları var. Sizler ise uymadınız. Cezalısınız.
Nereye kaçacağınız? Nereye nereye?
Bizden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Alın lan size. Alın size, gelin buraya.
Geliyorlar, geliyorlar. Kaç kardeşim, kaç kaç, çabuk çabuk. Yakala hayatım şunları, yakala.
Eyvah çok hızlılar Ali abi, çok hızlılar, geliyorlar, koş koş.
Efekan gel kardeşim, gel buradan gideceğiz, gel gel hop.
Evde takla atmak yasak. Bunun cezası dayaktır, dayak. Gelin buraya, gelin.
Efekan gel kardeşim, gel buradan gideceğiz, buradan koş koş. Sizi yaramazlar sizi.
Ali abi çabuk çabuk geliyorlar, çabuk çabuk hızlı ol.
Ben size masanın altından geçmek yasak demedim mi? Gelin buraya, gelin.
Eyvah, nereye kaçacağız şimdi, kapılar kilitli.
Şimdi yakaladım sizi, alın size.
Şimdi nereye kaçacaksınız he?
Bu evin kurallarını çiğnediniz, gelin buraya ha?
Hop hadi bay bay.
Ah kafam, ben sizin üstünüze atlarken kenara çekilmek yasaktı. Cezalısınız, cezalı.
Kocamı camdan dışarıya attınız, gelin buraya. Eyvah geliyor Efekan, koş kardeşim, camdan geçeceğiz, koş koş.
Camdan kaçmak yasak. Gelin buraya, kaçmayın hayatım, hayatım.
Aşkım iyi misin canım benim, iyi misin?
Görüşürüz manyak aile, biz kaçtık, görüşürüz.
Kaçmak yasak yasak, gelin buraya, cezalısınız.
Hayatım, moralim çok bozuk. Evimize girip film gecesi yapalım. Yoksa böyle geçmeyecek bugün. Moralim çok bozuk.
Gel hayatım, boş ver onları, biz evimize girelim. Onlardan sonra intikam alırız. Oh be, kurtulduk vallahi kurtulduk. Koş kardeşim koş koş.
Aha bizimkiler orada. Oh be kurtulduk be, kurtulduk.
Arkadaşlar ne oldu, neyden kurtuldunuz?
Wow, hayalet mi gördünüz? Ne koşuyorsunuz ulan? Ne oluyor?
Oğlum size yine ne oldu lan?
Bitmiyor ya, bitmiyor. Başımıza bir şey gelmeden durmuyor.
Bakıcı ailesi bize evlat edindi. Ne? Evlat mı edindi?
Ne kadar güzel işte, sizi eğitirlerdi.
Ha eğitirlerdi, manyaklar onlar manyak. Çorbayı kaşıkla içmiyorlar, kafalarından aşağı döküyorlar.
Ne? Niye oğlum, manyak mı onlar?
Diyoruz ya oğlum, manyaklar. Yemekte hamam böceği yediler. Arka bahçede evcil hayvan diye insanları besliyorlar.
E kanka başka ne yapıyor bunlar?
Wow, çok merak ettim çok.
Onlar tipten belli değil lan, deli onlar deli. Daha neler var neler, tabutta uyuyorlar. Biz de ayaklarımızdan tavan aslar, öyle uyuyun dediler bize.
Başka ne yapıyorlar, başka ne yapıyorlar?
Kanka vallahi iyi kurtulmuşsunuz oğlum.
Kafalarından yasaklar uydurmuşlar, evde her şey yasak. Yasak bir şey yaparsan ondan ayakları yıkama cezasına çarptırılıyorsun.
<laughs> Arkadaşlar sizin için bugün çok kötü geçmiş. Vallahi iyi kaçmışsınız oğlum, ben delirdim o evde.
Biz de delirdik zaten, zar zor kaçtık. Neyse ya, sonunda kurtulduk bari. Arkadaşlar zor kurtulduk ellerinden. Neyse o zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videonun devamı için bildirimleri de açın. Bunların başına ne gelmiş böyle ya? Çok güzel yorumlar atın. Biz de hepinize kalp atacağız.
Kartlara tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. O zaman bu videoyu herkes en sevdiği arkadaşına göndersin.
O zaman ben de şu bakıcı ailesiyle görüşmeye gideyim. Video bitmiş diyorum. Bay bay.